Adana, Misis, Tarsus, Çukurova'dan Amik Ovası'na kadar uzanan bu bölge birbirinden farklı pek çok kıyamet anlatısına ev sahipliği yapar. Bu bölgenin bir evladı olarak ben pek çok kıyamet anlatısıyla büyüdüm. Mahşer yerinin Kilikya'da kurulacağını söyleyenlerden tutun da Amik Ovası'nda ahir zamanda çıkacak bir savaşı haber verenlere kadar birbirinden farklı pek çok felaket hikayesi bu yörede dolaşır durur. Hiçbiri birbirine benzemeyen, farklı dinlerden, etnik kökenden, mistik inanıştan, insan topluluğunun yaşadığı ve binlerce yıldır birbiriyle güç mücadelesi içinde bulunduğu bu topraklarda anlatılar söylencelere karışır ve özgün efsaneler ortaya çıkar. Size bugün tanıdık olduğunuz sonunda bir kıyamet haberi taşıyan efsanelerden birini anlatacağım. Tarsus sokaklarında dolaşırken hiç düşündünüz mü? Ayaklarınızın altındaki toprak binlerce yıl önce yılanların hükümdarının trajik sonuna şahit olmuş olabilir mi? Gizemi hala çözülmemiş, duvarlarında kan izleri taşıyan antik bir hamamda neler yaşandı? İşte bu hikaye Şahmeran'ın sırrına açılan kapıdır. Bir gün Cemşab adında ailesi odun hamalı fakir bir genç arkadaşlarıyla birlikte içinden çok lezzetli bal çıkan bir mağara bulur. Hedefleri diyarın en kaliteli balını toplayıp zengin olmaktır. Küpler dolusu altın renginde şeker gibi bal toplarlar. Ama iş malın bölüşümüne gelince
Eğer hızlı hareket edersek onların ruhu bile duymadan bu işi bitiririz.
Cemşab'ın arkadaşları mağaranın kapısını üzerine kapatarak ona ihanet eder. Ve Cemşab çaresizce karanlık mağarada yolunu bulmaya çalışırken iyice derinlere ilerler. Ve en sonunda bir delikten ışık sızdığını görür. Bu koyu karanlıkta bu ışık da neyin nesi diye düşünerek belinden çakısını çeker ve deliği büyüttükçe büyütür. Karşısına dünya gözüyle görülmesi pek zor, cennetten bir bahçe çıkar. Bu öyle bir bahçedir ki insan eli değmemiş ancak mis kokulu çiçeklerin arasında renk renk maranların yani yılanların gezdiği bir bahçedir. Cemşab hem hayranlıkla hem ürkerek içeriye girer. Bu gizemli yeraltı dünyası maranlar ve onların şahesi, güzeller güzeli Şahmeran'ın insanlardan sırlanmış evidir. Cemşab önce hayli korkar. Ancak Şahmeran ve çocukları zaman içinde onun temiz kalbine güvenerek aralarına alırlar. Şahmeran ona şifaya ve hikmete dair gizemleri öğretir. Ve bir süre sonra Cemşab artık insanların arasına yeniden dönmek ister. Dostlarını, ailesini ve memleketini özlemiştir. Şahmeran önce bunu kabul etmez. Çünkü bu gizemli bahçeyi dışarıdan birinin duymasının kendisinin ve soyunun sonunu getireceğini bilir. Ancak günden güne üzgünlüğü artan Cemşab'ın kederine dayanamaz ve sırrını koruması karşılığında onu yeniden yeryüzüne bırakır. Çok geçmeden Tarsus hükümdarı elemli bir hastalığa tutulur.
Tarsus hükümdarının çaresiz hastalığını tedavi etmek için tek çözümün Şahmeran'ın eti olduğu söylenir. Oysa bu şifayı öneren hain vezirin yegane amacı Şahmeran'ın etini kullanarak gizemli bazı ilimlere ulaşma hevesidir. Vezirin önerisi kabul edilir ve Tarsus'un dört bir yanına hükümdarın askerleri gönderilir. Cemşab sırrı satmaz. Askerler ne kadar ararsa arasın onu bulamazlar. Ancak bir süre sonra Cemşab hamamda sırtındaki pullu izlerle tanınır. Bu pullar Şahmeran'ın gizli bahçesini ziyaret edenlerin işaretidir ve ona hamamda işkence ederler. Çaresiz kalan Cemşab, Şahmeran'ın sırrını ele vermek zorunda kalır. İşte o trajik an bugün hala Tarsus'ta bulunan Şahmeran hamamının duvarlarında yankılanır. Kan izleriyle lekelenmiş duvarlar ve her yıl kabuk değiştirir gibi dökülen sıvalar efsanenin asla ölmediğini söyler. Fakat Tarsus'ta efsane henüz bitmiş değil. Şahmeran'ın ölümü üzerine habersiz kalan yılanlar hala onun bir düğüne katıldığını düşünerek bekliyorlar. Yerel inanışa göre bir gün gerçek ortaya çıktığında yılanlar Tarsus'u istila edecek ve şehir trajik sonuyla yüzleşecek. Adana selden, Misis yelden, Tarsus yılandan yıkılacaktır sözü bugün bile tüyleri ürpertir. Şahmeran'ın efsanesi bugün Tarsus'un kültüründe yaşamaya devam ediyor. Antik hamamın gizemli duvarları, sanat eserleri ve festivallerle kutlanırken şehir bir yandan korkuyla bir yandan da merakla beklenen o günü gözlüyor. Peki ya siz Tarsus'un sokaklarında yürürken binlerce yılın bu sırrını hissetmeye hazır mısınız?